Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizle Cabin Crew oyununu oynayacağız. Bakalım uçak kabin görevlisi olacağız. Nasıl bir oyun bizi bekliyor? Ben de merak ediyorum. Şu an uçuşta mıyız? Hayır. Cruising Studio, Studio'nu oynuyormuş. Cabin Crew. Oyna dedik, bakalım ne olacak. Uçuş görevlisi olarak çalışacağız da. Neyse, birinci gün olarak Skybox iki yüz elli tane veriyor. Tamam, alalım. Yeni uçak B yedi yüz altmış yedi üç yüz varmış falan filan. Tarzında uç diyor. Modern erkek olarak uçağı. Ücretsiz temel erkek seçeceğiz. Onaylayalım. sekiz yüz dolar veremem. Zaten iki yüz elli dolarım var. Şuradan çanta seçebiliyor muyum? Hmm, buradan şeyler, şapkalar falan da var. Çok güzel düşünmüşler. Şöyle bir dönelim. Aynen. Burada da suite'ler varmış da. Neyse. Tarzında uçacağız. Yani şu an kendi kıyafetlerimle uçmaya kalksam uçağı almazlar. Şuradan tabletten bir uçuş yapalım. Uçuş oluştur dedim. Soffio Games Airline. Evet. Kalite bir sıfırda. Servis yok. Safety. Güvenlilik yok diyor. E J, E R J yüz kırk beş uçağım sahip olunan. Özelleştirebiliyormuşum. Tabii bin dolara rengini değiştiriyor sadece. Vay anasını. Hmm, sekiz yüz kazandırıyormuş maksimum. Neyse, şimdilik biz kendi uçuşumuzu seçtik. Nereye gidelim? New York'a gidelim ilk uçuşumuza. Hmm, ekonomiymiş. Yemekler varlar burada. Tamam. Ne yemek seçelim? Mesela pasta falan da var. Neyse, biz içecekleri de şöyle ayarlayalım. Herhalde bunlar sonra açılacak. Zencefilli bira falan da var. Neyse, seç dedik. Geri geldik. Bir dakika. Hmm, ekonomi. Birinci sınıfı yok diyor. Tamam, seç dedim. Ekonomide su, Pepsi, kahve, kola veriliyor. Ekonomi yemeğinde cips, yer fıstığı, krakerler var. Onayladık. Evet. Şu an yeni başlayan pilotlar. Tamam dedik. Biniş kartı dokuzlu kapı. Aynen, kapıya gideceğiz şimdi. Kalkışa gidiyoruz. Şuradan şöyle ilerliyorum. Güvenlikten de geçtik. Tamam, böyle gittim. Şimdi benim dokuz numaralı kapıyı bulmam lazım. Yürüyen merdivenlerden ilerliyoruz. Anam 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 anam, ne güzel olmuş ya. Uçaklara bakın, kocaman uçaklar var. Evet, benim dokuzu bulmam lazım hemen.
Hemen yedi, sekiz ve dokuzu bulduk. Evet, kapıyı bulduk. Buradan da giriş kartımızı göstereceğiz. Şöyle buraya geldik. Binişe başlayın diyor. Aynen, binişe başladık. Ve şöyle ilerliyoruz. Lan gerçek hayatta uçağa biniyormuş gibi ya. Ben şu alandan geçtik, uçağa girdik. Peçeteleri satın al. Kokpit kapısı açık. Aynen. Ben şu an kokpitte miyim? Neredeyim ben? Aynen, pilotlarımız burada. Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Benim kokpiti falan kapatmam lazım galiba. Kokpitin kapısını kapatıyorum abi. Kimse orayı görmesin. Kapat dedim.
Hello, ladies and gentlemen. Captain for the flight deck. Welcome aboard the flight.
Evet, yerleştirilmesi gereken eşya topluyoruz.
We're expecting a smooth ride today, so sunshine stay calm for most of the flight.
Şu an kapıyı kapattım.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Geri çekme. Pist için yüklenmiş, geri çekme dedim. Tamam, bu neymiş? Böyle bir şey var. Dolap, peçete de var. Burada sağlık malzemeleri var. Aletleri kapatalım. Bunu da kapatalım. Kokpitin buradaymış. Bunları açamıyorum. Burada ne var? Bunu da kapattık. Bu kapıyı kapatmam gerekiyor. Bak, nasıl tutalım, kapatalım. Aynen. Veya sohbetini kullanabiliyormuşum şu an. Yatılı müzik özel beş diyelim. Ha, buradan seçiyormuş. Güvenlik bilgisi, aydınlatma. Yeşil yapabiliyorum. Kahverengi, mavi yapalım. Abi insanların içini açar ama. Yeşil mi yapsak? Genelde mavi yapıyorlar ama ben böyle bir sarı tonum yapsam. Yok ya, mavi yapayım. Daha iyi görünür. Seyirci var. Varış var. Kapı kapalı. Yolcular kontrol edilmedi. Yolcuları kontrol etmem lazım. Aynen, burayı kapatıyorum. Koltuğu dik hale getirebilir misiniz? Kemerinizi takabilir misiniz? Ne diyelim? Zaten öyle. Tamam, bravo. Tepe gözlerin hepsini kapatmam lazım. Evet, tepe gözlerin hepsini kapattım. Bakayım kemere takılı olmayan var mı? Bunların takılı. Bunlar da takılı. Aferin aferin. Bu da takılı. Hepsi takmış. Güzel, ben de geçip oturabilirim bir yere ya da hmm, ne istiyor bu? Bunlar etkileşime girelim bakalım ne istiyormuş. Ablacığım derdi ne? Bunu yaptım diyor. Tamam, burayı da kapatalım. Şuradan bakalım. Yolcular kontrol edildi kısmına evet ettik ya. Daha ne kadar edebiliriz?
Hmm, bu kapıyı kapatamıyorum şunu. Ha, bunu kapatabildim. Bak kısmı nerede acaba? Herhangi bir yolcuya turuncu ünlemle, ünlemle yardım edin diyor. Edelim. Diyorum ama edemiyorum. Tıkladığım zaman yok. Kemerini takabilir misin? Tepe masanı. Hmm, koltuğunu dik hale getirebilir misin diyecekmişiz. Bunu yaptım diyor. Ee, aynen. Ha, iyi dedi. Demek ki burayı kapatmam için gerekiyormuş. Tamam. Burayı da hallettik. Lütfen oturun. Uçağınıza oturmazsanız.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
Hemen biz de oturalım bir yere. Neredeyim ben? Hemen otur diyor. Otur. Oturalım. Aynen. Ben de oturdum. Şu an uçağımız kalkmak üzere. Evet. Başardık. İyi gidiyoruz. Uçağımız kalkıyor. Kalkış için lütfen bekleyin dedi. Uçağımız kalkmaya başladı. Hadi bismillah. Kaptanlarımıza güveniyorum. Evet. Türk kadınlarına şu an canımızı emanet ettik. İki pilot kaldırdı, gidiyoruz. Uçağın içine bakalım. <clears throat> Ay, şu an mutluluktan var ya gözleri doldu hepsinin. Camlardan bulutları falan izliyorlar. Duydunuz mu lan? Ee, Allah'ım şu an bayağı yüksekteyiz. Ne oldu? Evet, biri cips istedi.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
Hemen buradan kalkıp yerimden kalkıyorum.
Flight attendants should start their in-flight service shortly.
Görev moduna geçtim.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Servis sepetlerini F ile çıkarıyormuşuz. Nerede bunlar? Hı, E ile oturuyorsun. Buradan kalk.
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck. We've been told by air traffic control to expect some moderate turbulence up ahead.
Olumlu bir türbülans dedi mesela. Etkileşim için şu an. Yiyecek bir şey ister misin?
Try our best to give you a smooth ride, but expect some bumps over the next couple of minutes.
Kraker alabilir miyim? Krakerleri bana ver diyor. Şurayı açtık. Burada bir şey yok. Yok. Hem türbülansa girdik. Kaptan. Flydeck. Kokpitteyiz şu an. Kokpiti kapatalım. Hayırlı işler kızlar, kolay gelsin. Abi herkes bir şey istemeye başladı. Benim servis sepetini çıkarmam lazım. Orası lavabo. Açalım. Aynen lavabo kısmı. Tamam. Ve peki servis sepeti aynen. Şuradan nasıl seçeceğim ya? F'ye basıyorum ama.
B'ye basıyorum ama şu mouse hareket ettiremedim. Buradan seçip kraker desek. Kraker aynen. Kraker isteyen kimdi ya? Çocuk da aynen. Ben kraker verdim. Teşekkürler. Sen, sen ne istiyorsun? Jeep. Sen ne kraker istiyorsun? Tamam, üçe basalım, sana kraker verelim. B'ye bir daha basıp. Arkadaş buradan üçe basıyorum ama sana kraker vermem lazım. Krakerim kalmadı ki. Kahve mi istiyor bu? Bak git, ekonomidesin bir de kahve mi istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Fıstık. Var mı fıstığımız? Evet, sen yiyecek bir şey ister misin? Ne diyor? Ne yazdı? Evet, fıstıkları istiyorum diyor. Okey. Fıstık var mı elimizde ya? Arkadaş fıstığı seçmem için mouse hareket ettirmem lazım. O da olmuyor. Heh, böyleyken oldu. Şimdi şu fıstık isteyenlere bir verelim bakalım. Al sen fıstığı. Kardeş. Al. Ana. Uçaktan dışarı çıktım ya. Neredeyim ben? Düşeceğim lan. Düşeceğim. İçeri girmem lazım. Vallahi bir şeyler oldu bana. Ben içinde kayboldum. Baba kafalı Sofya. Sığmadı ki uçağa. Uçağa da sığmadı ki. Heh. Buradayız yine. Ben de uçağın kanadına bakıyorum ya. Başım döndü. <clears throat> İsterim diyorlar, istiyorlar ama işte isteyene her istediğinde veremedik. Şu an yolcunun üzerine çıkmışım herhalde. Uçak süzülüyor gidiyor vallahi. Aynen, ben normal moduma geri döneyim abi. Aynen. Sen ne istiyorsun? Ufaklık sana ne verelim? Mouse şeyini bir kurtarabilsem, mouse'a geçsem yapacağım. Bak buraya diyorum ki servis tepsisi aç. Açmıyor. Mesela şunu versem tıkladığım zaman o da olmuyor. İkiye tıklıyorum. Yiyecek bir şey ister misin? Elbette krakerler isterim. Kraker ben de isterim de. Hı. Krakere tıklayalım şuradan. Kraker isteyen bu muydu? Aynen buydu.
Al. Nerede lan bu kraker istiyor? Ve kraker isteyen hanginizdi? Al sana kraker ver. İyiyim. Kraker ver. Çok teşekkür ederim dedi. Tamam. Sana, evet, sana da fıstık verelim. Ha, kolayını bulduk. Tamam. Buradan seçip direkt verebiliyoruz. Buna cips vereceğiz. Al sana kraker. Al sana da. Evet dostum. Teşekkür ederim dedi. Şimdi içeceğe geçelim. İçeceğe nasıl geçeceğiz? F'ye basacağız yine. Yok, buradan seçmem lazım. İçecek kısmını da halledersem benim işim rahatlayacak ya. İlk uçuştan sıçmayalım bak. Bekliyorlar, karınlarını doyurdular da. Ama F'ye basıyorum olmuyor. Mouse'u neyle hareket ettiriyorlar acaba? Ben böyle kendimi seçtiğim zaman ben şöyle etkileşim için içecek bir şey ister misin? Coca-Cola alabilir miyim diyor mesela. X'e basalım biz de. X'te ne var? X dört yapacağız. Aynen oldu. Ha, üç Pepsi istiyormuş. Al şey Coca-Cola istiyormuş. Tamam. Sen ne istiyorsun bakalım? İçecek bir şey ister misin? Coca-Cola istiyor. Sana da bir Coca-Cola verelim. Buyurun. Siz ne istersiniz hanımefendi? Buyurun. İçecek bir şey ister misiniz? Ne istiyorsunuz? Evet, bir Coca-Cola. Al buyurun hanımefendi. Siz de kolanızı alın. Yakışıklı, sen ne istersin? Merhaba, ne isterdiniz? İçecek olarak ne? Su istiyor. Hemen suyunu verelim. Siz ne istersiniz? Ne istiyor? Kahve istiyormuş. Hemen kahvenizi verelim. İçecek bir şey ister misiniz? İyiyim diyor. Tabii ki. Siz iyiyseniz ben de iyiyim ve şuraya artık oturabilirim. Şuradan bakayım. P'yi kapatalım. Neymiş bakalım. Şu an servis başladı diyor. Servisi yaptık zaten. Hmm, sen ne istiyorsun? X'e basıp sana hemen yok, X içecek istiyor bu. Önce kendimi bir seçeyim. Sen ne istiyordun dostum bir içecek olarak? Kahve. Tabii ki hemen X'e basıyoruz. X. Buradan da ikiden kahveyi seçtim. Verdim ona. Teşekkür etti.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon.
Yiyecek ve içecekleri toplamam gerekiyormuş.
Thanks for flying with us, and we again soon.
Hmm, şuradaki ikonlara tıklayacağım. Aynen, çöpleri alıyorum şu an. Var mı senin çöpün? Buradan da alalım. Evet. Çocuğun da elinde kalmış. Şu krakerle boşları alalım. Teşekkür ederim diyor. Bunları da aldık.
Flight attendants, cabin for arrival.
İnmeye hazır olduklarından evet. Burada ne var? Kemer. Kemerini tak. Kemerini takabilir misin? Yakışıklı, sen de bir kemerini tak. Ve koltuğunu dik hale getirebilir misin? Giy diyor. Tamam. Ben de hemen oturmam gerekiyor. Hemen ben de oturayım. Şöyle bir dışarı alalım. Evet, inişe geçtik. Şöyle bir bakalım uçağımıza. Yavaş yavaş iniş moduna geçecek. Evet, saat dört oldu. İlk uçuşumuzu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Servis yapmayı öğrendik. İnsanlara hizmet yaptık. Bakalım inişe hazır uçağımız. Göklerde kartal gibi süzülüyoruz. Haydi bismillah. Güzelliklere bakın ya. Şu pilotların güzelliğine bakın. Kimin uçağında böyle güzel pilotlar var ya? Bir tek memeler eksik. <laughs> O kadar da olsun. Bak bak pilotumuza bak ne kadar asi. Ne o kafasındaki? Hmm, Amerikan simgeli herhalde. Evet, birinci kaptanımızın da saçlar mor herhalde. Büyük ihtimal bunalımda. Erkek arkadaşı aldatmış onu. Değişiklik arıyor şu an. Evet, tek kabin görevlisi de benim. Nerede diğer hostesler? Neyse, saf olarak biz yardımcı olduk. Evet, buradan araziyi seç seçmemi istiyor. Hemen seçelim. Hazır. İnişe dedi ama. Arazi dedik. Karaya tıkladım zaten. Evet, uçak inmeye başladı sanırım. Yağmur da yağıyor. Allah, savrula savrula iniyoruz galiba. İniş için bekleyin diyor. Ne oldu? Biri uçağa bastı, şeye bastı. Evet, şu an iniyoruz galiba. Evet, inmeye başladı uçağımız. İnişimizi sağlıyoruz. Pilotlar biraz yan indirdi gibi ama evet, başarılı bir şekilde indik. New York'ta yağmur yağıyor. Gökdelenlere bakın. Şöyle bir sağa sola göstereyim size. Uçağımız böyle gidiyor. Evet, ineceğimiz yere indik. Güzel bir yolculuk oldu. Bakalım.
Şimdi durmamız gereken yerde de durduk. Peronlara doğru sağa kıracağız aynen dönüş yolundan. Havaalanının tam peronların olduğu tarafa gideceğiz. Kapıda taksiye devam etmek için bu mesaja tıkla ve bekle. Aksi takdirde kapıda ışınlanmak için taksiye atlaya tıkla. Neyse bize devam et diyelim. Taksi atla mı diyelim? Devam et dedik bakalım. Taksiye kadar bizi götürsün. Evet, uçuş bittiği için ben artık burada kemerlerini sökmemeleri lazım. Ben şurada bir çıkayım. Şu an herkes bekliyor. Ben de bekliyorum. Uçağımız ilerlemeye devam ediyor. Yıldırım çarptı. Aman aman bizden uzak. Yağmur yağmaya devam ediyor. Uçağımız perona doğru ilerliyor. Şu an bize ayrılan yere geçeceğiz. Evet. Bakın arkadaşlar, biri oradan işaret veriyor. Gel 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 diyor, gel. Düz gel düz. Ve yanaştık. Jetway takılıyormuş. Tamamen takıldıktan sonra biniş kapısını açıldı. Yolcuları, yolcular güverteyi kaldıracaktır diyor. Evet, şu an bekliyorum. Jetway'in takılmasını bekliyoruz. Aynen bak. Buradan tam kapı girişine gelecek o. Onu güverteyi kaldıracaklar. Ben de kapıyı açacağım. İnmesine izin vermek için biniş kapısını açın diyor. Evet, şu an kapıyı açtım. Ve yolcularımız inmeye başladı. Kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler yakışıklı, görüşürüz. İyi günler. İyi günler dedik. Ve bütün yolcuları yolladık. Pilotların kapısını da açayım da bir hava alsınlar. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ellerinize sağlık. Güzel bir yolculuktu. Uçağı biraz yan yatırdınız ama olsun. Uçaktan ayrılmadan önce tüm ha havai kutularının açık olduğundan emin oldum. Hmm. Şunları mı açmamı istiyor? Evet, bunların hepsini açacağım. Evet, ilk uçuşumuzu tamamladık. Toplam kazancım yüz on sekiz oldu. Güzel. Şöyle çıktım. İlk uçuşumu da tamamladım. İlk uçuşun için tebrikler. Bu varış noktasının otelde kal ve güvenli bir gelecek yolculuğuna sahip ol diyor. Hemen buradan çıkıyorum ben de. Kolay gelsin.
Vay, burada tuvalet mi var? Burada da tuvaletleri yapmışlar. Güzel düşünmüşler. Neyse ben buradan gidiyorum abi. Orada varışlar var. Şimdi taksiye geçebiliyor muyum buradan? Evet. Bunu altı bine şey yapabiliyormuşum. Neyse burada güvenlikler var. Çıkabiliyor muyuz buradan? Evet, çıktım buradan. Güvenlik tarayıcı ne diyor? Buradan gidiyor muyum? Evet, buradan çıktım valla. Tersten gittik ama <laughs> güvenliği atlatarak. Şimdi burada otel bul diyor kendine de. Buradan da bavullarını alıyorlar. Güzel yapmışlar. Buradan da yeni bir uçuş yapabiliyorsunuz tekrardan. E şöyle bir dışarı çıkayım. Dışarıda ne var ne yok New York'ta. Bekle beni New York geceleri. Ha, burada bir otel var. dokuz otel. Oda talep edelim bakalım. Premium oda talep ediyorum. Aa, alamıyormuşum, yüz Robux'muş. Oda talep ediyorum. Düzenli oda dedim. yüz dört numaraya geçmemi istiyor. Bakalım gidelim. yüz dördüncü oda hangisiymiş bana ayrılan? Burada iki yüzler var. Bunlar bizim değil. Demek ki benim odam aşağıda. Aşağı iniyorum. yüz dört benim odam. Evet, kapısını açtım ama ben böyle açamıyorum. Tabii şöyle açacağım. Şimdi kapısını da kapattım. Şöyle bir tuvalet yeri yapmışlar. Güzel. Vay, tuvaletimizi yapabiliyoruz. Hemen bir içimizi boşaltalım. Rahatlayalım şurada. Çıktım oradan. Peçeteyi kullanabiliyor muyum? Hayır. Tamam, şunu bırakalım. Şu peçeteyi kullanamıyorum. Şimdi yatakta yatabiliyoruz mu? Önce biraz dışarıya bakayım ya. Televizyonu açabilseydik çok güzel olurdu. Neyse yatağa girelim. Yorulduk çünkü o kadar yol çektik. Evet, uyku moduna geçtik. Evet arkadaşlar, ilk uçuşumuz bitti. Kabin görevimizdeki ilk günümüzü tamamladık. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devamı mutlaka gelecektir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.